Evet arkadaşlar, bugün kitap ayracı yapacağız. Bugün sizlere kitap ayracının nasıl yapıldığını göstereceğim. Hemen yapımına geçelim isterseniz. Burayı kesiyoruz. Tam uyumlu hale gelmesi için kitabımızla. Şimdi kağıdımızı kare yapıyoruz. Şimdi şöyleydi, böyle yaptık. Böyle katladık kare yapmak için. Şu alttaki parçayı da geriye katladık. Şimdi burayı keseceğiz. Şimdi buradaki parçayı bu kısma katlıyoruz. Ondan sonra buradaki parçamızı buraya katlıyoruz. İkiye katlıyoruz yani kağıdımızı. Diğer taraftan da ikiye katlıyoruz. Böyle de yaptıktan sonra bir arkasına bastırın. Sonra şöyle şöyle bir kere daha şunu katlayalım. Sonra ortaya bastırdıktan sonra kağıdımızı gösterdiğim şekilde katlayalım. Böyle de yaptıktan sonra buradaki parçamızı bu çizgiye katlıyoruz.
Şimdi bu parçaları açalım. Bu kısmı açalım. Üstteki parçayı en alt kısma katlıyoruz. Böyle de yaptıktan sonra buradaki parçayı açalım. Şuraya getirdikten sonra şurayı da düzgünleştiriyoruz. Şöyleydi kağıdımız. Burayı açtık, üste getirdik. Sonra buradan şuraya bastırdık ve düz, düzleştirdik ve katladık buraya. Üzerinden geçiyoruz. Diğer tarafı da aynı şekilde. Şimdi kağıdımızı bu katladığımız kısmını alta katlıyoruz. Şimdi burayı ortadaki çizgiye katlıyoruz. Böyle de yaptıktan sonra burayı açın. Üçgen şeklinde burayı katlayın. Sonra burayı, buradaki üçgeni buraya katlayın. Diğer tarafı da aynı işlemi uyguluyoruz. Böyle de yaptıktan sonra buradaki üçgeni, üçgenin parçasını şu şuraya katlıyoruz, şu çizgiye. Tam kalbe benzemesi için.
Son adımları da uyguladıktan sonra kalbimiz neredeyse hazır. Buradaki parçayı da üste getiriyoruz. İyice üzerinden geçin. Düzleştirin ayracınızı, kitap ayracınızı. Evet, gördüğünüz gibi kitap ayracımız hazır. Şimdi nasıl durduğunu kitap üzerinde size göstereyim. Şurada bu şekilde. Kapattığımızda da böyle. Gördüğünüz gibi tam uyumlu. Tam uyumlu hale getirdik. Evet, kitap ayracımız gördüğünüz üzere bu şekilde gayet kullanışlı. Kitap okurken kitap ayracı lazım oluyor. Gayet bunu kullanabilirsiniz. Bu videomuz da bu kadardı. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklayabilirsiniz. Daha fazla böyle video için kanala abone olmayı ve beni desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.